Bitkisel ürünlerin lider ismi Kibarlı sunar. Ginkgo biloba. Çin, Japonya ve Kore'de yetişir. 30-40 metre yükseklikte, 20-30 yaşından sonra ilk defa çiçek açan ve birkaç yüzyıl yaşayan bir bitkidir. Kışın yapraklarını döker. Gövde açık veya koyu gri kahvedir. Üzerinde kaba çıkıntılar bulunur. Yapraklar yelpaze şeklinde ve açık yeşil renktedir. İlaç etkili kısmı. Yapraklardan tüketme yoluyla elde edilen hülasa kullanılır. Bileşiminde flavonoidler, biflavonlar, terpenler ve terpenlaktonlar bulunur. Etkisi: beyinde toplanan suyu dağıtır, hafızayı güçlendirir ve öğrenme yeteneğini arttırır, denge sorunlarını giderir, dolaşımın zayıf olduğu bölgelerde kanlanmayı arttırır, kanın akışkanlığını düzenler ve sinirleri koruyucu etki gösterir. Beyinde organik kaynaklı rahatsızlıklarda, hafıza ve dikkat toplama sorunlarında, baş dönmesi ve kulak çınlamalarında, baş ağrısında ve bunamada kullanılır. Kullanım miktarı hazır ilaç tarifine göre kullanılır. Bitkisel ürünlerin lider ismi Kibarlı sundu.